Nereye gidiyoruz?
Kendi işlerimi halledeyim.
Arkadaşlar, bugün kahve içmeye gidiyorum. Kızımla, arkadaşla kahve zamanı. Selamun aleyküm. Nereye gidiyoruz? Kahve içmeye mi?
Evet.
Ah. Bugün kahve günü. Dilek.
Tatlı da vardır inşallah.
He, orada da şey dolu ya da iyi güzel. Ama orada da şeyden mi geliyor? Arabadan mı geliyor?
Yok, orası kendine ait artık. Eski sahibi kapattı.
He. He.
Eski sahibi kapattı. Bak orada da polis var, gördün mü?
Oo.
Var.
Bugün polisler basmış burayı.
Sadece bugün de dünden beri bir şey arıyor bunlar.
Dün de birini bizim kadını aldı.
Evet.
Biz burada action yaşıyoruz. Ben polis molis ne bilmezdim ha.
<laughs>
Action yaşıyoruz.
Evet ya, bir sıkıntı var.
Hadi Kocaeli'yi biliyorum. Action zaten. He biraz sorun. Vereceğiz. Ay. Bugün de veya işim vardı.
Hadi yürüyoruz.
He, yürüyeyim biraz hava alayım ama hiç de.
Ha, 5 dakikamız daha var.
Nere?
Buçukta dedik.
Ha şey. Tam buçuk mu?
Oraya.
Arzu çıkamaz be.
<laughs>
Kıyamam o işleri yapayım dur.
Gece çalışmış.
Aa, gececi miymiş?
He. Saat 4'te mi ne yazmış bana? Sen şu an mışıl mışıl uyuyorken ben çalışıyor olacağım. <laughs> Yok, çalışıyorum. Sonra sen uyanınca ben mışıl mışıl uyuyor olacağım. <laughs>
E gene bu akşam gececi mi?
Yok, bugün çalışmıyor galiba, bilmiyorum. Bir şey de demedi.
Ha, çocuklar işe gidince. E tabii. Çocuklar evde olunca babalar evdeyken gidiyor. Hayat zor. Avrupa ama hayat zor. Mecbur çalışacağım. Arkadaşlar o kadar soğuk yok. Bana bakmayın siz böyle giymişsiniz şey gibi. Palto, şal, sarmışız.
Güzel de yeni ayakkabıları. <laughs> Onu göstereyim. Çok da hoşuma gittiler.
Ayakkabılarım. He?
Çok da güzel oldular.
He.
Ha.
Çok oldu alalı. Geçen sene mi önceki sene almıştım onları. Şeyde ucuzundaydılar. Şuradan aldım.
Sinirlendirmeyin.
Şuradan aldım. 10 lira mı neydi? Bura parası. Tabii şey.
Abo, ne bir al sana Trabzon işte. Böyle sisli dumanlı. Ama kar yok, yağmur. Burası da böyle yağmurlu. Valla otoban bir kalabalık.
Acayip kalabalık.
Kalabalık evet.
Şeye gidelim ya. Yasli'ye gidelim.
Yaslı'yı beğenmedim. Onun kahvesinde de iş yok, pastasında da hiçbir şeyinde iş yok.
Püf. O zaman Koplar'a gidelim. Koplar mı?
Ha?
Koplar mı? Kopler. Kopler.
O ne be?
O arkada bir yer vardı ya hani. Çalışırken ben gidiyorduk cumartesi falan.
İşte of.
Yok yok, şeydeki. Munzir'e.
Ha.
Çünkü öyle ya da böyle oradan çıkacağız. Okey.
Yumurtamızı aldık, eve gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım burası nasıl. Şimdi trafik bizim orada var. Bizim yolda var değil mi?
Kesin.
Burası boş, o yan taraf. Bu yan tarafta araba var. Çıkabilirsin. Hadi biz. Yağmur havanın güzelliğine baksana. İstemem yağmur havada da değil. Arabada kullanmayı sevmem. Bir yere gitmeyi de sevmem. Ama bugün mecburdum, değil mi?
Hmm,
Yoksa sen beni biraz zor çıkarırdın. <laughs>
çıkmıyor ki.
Dışarı çıkmazdım. Allah'ım yarabbim, her taraf şey Karadeniz. Karadeniz'in çılgın dalgaları, denizi. Buranın denizi yoktur. Ama dağı çoktur. Dağı dolu. O maşallah orada fazla yokmuş Esra trafik. Anneciğim yok orada bak. Adada değil şey. Adacıkta. O ondan bir şey olmaz. Hemencik çabucacık geçiyoruz biz burayı. Bir de şu modele uğrasaydım bir ara.
Nereye? Yüzüke mi? Yüzüke mi?
<laughs> Evet.
Yüzük.
Yüzük. Benim devem gibi yüzük.
Aa, güzelce evimize yaklaştık. Oh be. Ama trafik.
Aa, trafik yok mu?
O kadar bir şey olmaz ondan. Ondan ne olacak?
Tam buradan bizim oraya kadar 15 dakika işte.
Yok canım. Yok canım. Daha neler. Biz yürüyoruz yine.
48 dakika tutacağım.
48 dakika mı tutacak?
48 şu an, ben 15 dakika dedim.
15 dakika dedim. Diyorsun. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun arkadaşlar. Biz bugün böyle çıktık. Kahvelerimizi de içtik. Şimdi evimize gidiyoruz. Evimize gidiyoruz. Havanın güzelini görmüyorum ki, güneş oluyor. Güneşi anlamıyorum bile. Yürüyüşe bile çıkamıyoruz. Biz buradan yürüyorduk. Şuralardan çok yürüyorduk önceden. Eşimle beraber çok Migros'a gidiyorduk. O yanda Migros'a gidiyorduk arka tarafta. Valla yarım saatte gidiyorduk. Ara sıra buradan aşağıya gidiyorduk. Ormanlarda çok geziyorduk. Şimdi daha gezmem. Orada sürüngen gördüm.
Hayatta.
<laughs> Ama ısırgan.
Sırgın artık babam gider toplar <laughs> biz yerik.
Yok canım, ben de korkmam o kadar. Sürüngenin gözlerini bile, kafasını bile gördüm.
Bir de eğilmiş bakıyorsun ona, babam da bakıyor ona.
Kork. Ne diyor?
Ben de uzaktan gördüm onun sürüngen olduğunu.
Gitti. Gitti sonra da şey yaptı. Sürüngen. Ay tren ne yaptı?
Sen orada çok güzeldi. Bunun gözleri var.
Ay gözleri vardı.
Ben kör yılanı biliyorum hangi renk olduğunu.
Ben kör yılanın gözü olmaz, onun için inceledim baktım.
Bunun gözleri var.
İyi.
Ay bunun gözleri var. Evet, çünkü kör yılan değil. Kahverengi olmaz ki kör yılan.
Aman öyle niye diyorsun kuzum?
Gri olur, gri.
Kuzum öyle niye diyorsun anacığım? Anneciğim öyle niye diyorsun?
Aklıma geldi şu an o üçgen kafa. Ay.
Ay üçgen kafa bir şey yapmadı. Gitti kendi başına hayvancık.
Benim rüyalarıma girdi, yeter.
Yok ya, ne rüyana girecek. Hava hiç güzel değil. Kargo bir tane de şey geçecek. Şimdi tren geçecek değil mi?
Evet.
Ay.
İnşallah 13 geçe evde oluruz da. Yok, 8 geçe. Aa, 3 geçe. Ben hesaplayamadım ben şu an.
Biraz daha bak şimdi geçiyoruz. Haydi bir. Haydi bere çabucacık gidiverelim.
Haydi efeler gelmişim.
Hesaplayamadım ya.
Şuradan yol yapılacak. Bizim oraya uçarak gideceğiz.
Niye ya, bize bir şey etmeyecek ya.
Bize bir şey yapmayacak değil mi? Kahretsin.
Hatta bizim yolumuz biraz zorlaşır.
Ne yapayım, bu İsviçreliler yavaş yapıyorlar. Şu Erdoğan'ı gönderseydik <laughs> gelse bunların başına buralara hepsini yol yapar.
Bir dönem Erdoğan'a verelim biz. Yollarımızı yapsın.
Evet. Oyumuzu ona kullanıyoruz.
Aldı mı savcı her şeyini?
Nerede?
Aldı mı alacaklarını?
Aldım aldım, boş ver sen. Yarın beyaz peynir var. Sen çıkacaksın ya, alırsın bana bir tane. Size iyi seyirler. Bana da Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Her nereden seyrediyorsanız selam olsun. İsviçre'den kucak dolusu selamlar olsun. Biz böyle işte ana kız gittik mi kavga ede ede gidiyor.